Şu kara bahtımla şu alın yazım, dün de, dün de aynı idi, bugün de aynı. Yüreğimde hüzün, kalbimde sızım. Dün de, dün de aynı idi, bugün de aynı. Kimseler başına etmeyince taç, yokluk muhannete eyledi muhtaç. Bir günüm tok ise diğer günüm aç. Dün de, dün de aynı idi, bugün de aynı. Yaşantım sersefil, hayatım zehir. Fizana ulaşır çektiğim kahir. Hem gece hem gündüz gözlerim nehir. Dün de, dün de aynı idi, bugün de aynı. Düştüğümü gören pas vermedi pas. İş böyle olunca tez ettim iflas. El gülüp oynarken ben de karayas. Dün de, dün de aynı idi, bugün de aynı. Ne mutlu yaşadım, ne de gün gördüm. Ne muradım aldım, ne sefa sürdüm. Gam gasefet, keder, çilemle derdim. Dün de, dün de aynıydı, bugün de aynı. Poyraz acı esti, kırdı dalımı. Soysuz tayfasından yedim çalımı. Eğer sorarsanız berbat halımı. Dün de, dün de aynı idi, bugün de aynı. Ekmeğim katıksız, yemeğim bayat. Nasıl kişnesin ki arpasız tay at? Bendeki yaşantı, bendeki yaşantı bu yoksul hayat. Dün de, dün de aynı idi, bugün de aynı. Ağlayan babanın gülmeyen oğlu, kolu kelepçeli, yüreği dağlı. Mutluluğa giden yolları bağlı. Dün de, dün de aynı idi, bugün de aynı.
Saplandı bağrıma ucu sivri ok. Vurdu, yaraladı, çok acıyor, çok. Dertli hayatımda değişiklik yok. Dün de, dün de aynı idi, bugün de aynı. Meddahim, burada son buldu sözüm. Yaş 70'e geldi, gülmedi yüzüm. Bir ömür, bir ömür ağlayan şu iki gözüm. Dün de, dün de aynıydı, bugün de, bugün de aynı.